Sevgili dostlar, tekrardan hepinize merhabalar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. on Nisan Pazartesi günü oynanacak olan karşılaşmaları bu videomuzda sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Ee, baktığımızda gerçekten çok yoğun bir pazar günü oluyor. Çok dolu dolu bir pazar günü. Futbol adeta her anlamıyla doyduğumuz bir pazar günü diyebilirim. Ben de birçok maç izledim, birçok maç takip ettim ve e, Beşiktaş Giresunspor maçı devre arasına girince ancak e, daha yeni video çekmeye oturabildim e, diyebilirim dostlar. Şimdi pazartesi bültenine baktığımızda çok e, standart böyle klasik pazartesi bültenlerin üzerinde bir bülten var. Çok fazla maç var. İşte çeşitlilik yüksek ancak hep söylediğim bir şey var ki e, bülten bültenin çok çeşitli olması, maç adetinin bültende çok fazla olması her zaman çok da güvenli olduğu anlamına gelmeyebiliyor. Hatırlarsanız aynı şeyleri en son Cuma bülteni için söyledim ve hep beraber de Cuma bülteninde gördük ki zaten birçok sürpriz çıktı. Tabii biz iki ma- sadece iki karşılaşma, iki maçı tercih ederek e, bu sürprizlerden kaçmayı başardık. Biraz şansımız da yardım etti. Ancak pazartesi de ekstra dikkatli olmakta fayda var dostlar. E, zaten e, iddiacıların, bahis severlerin çok da sevdiği, çok da böyle yıldızının barıştığı bir günde değildir. Ben de e, hızlı böyle kısa kısa detaylardan oluşan bir video yapacağım dostlar. Çok da maçların üzerinde durmayacağım. Hani kendimce gollü geçmesini beklediğim, gollü geçebileceğini düşündüğüm maçları sizler için ayıkladım diyebilirim. E, Norveç Ligimiz başlıyor. Önemli bir detay çünkü hatırlarsanız Norveç Ligimiz diyorum çünkü e, geçtiğimiz sezon yaz döneminde özellikle bizlere ciddi paralar kazandıran bir ligdi. Tabii ki zaman zaman İsveç'te olsun, işte e, Finlandiya'da olsun, Norveç'in alt liglerinde olsun, hatta İzlanda'ya falan bile girmişliğimiz vardı. İyi işler yaptık ancak gerçekten yani Norveç'in tadı bir farklıydı. Çünkü e, biliyorsunuz açık futbol, açık futbol demek, goller demek, gol bizim için kazanç demek, para demek. Yani bunları biliyoruz dostlar. Norveç'in bizler için dönmesi değerli ancak tabii ki ilk hafta olduğundan biraz daha temkinli yaklaşmakta fayda var. Ben Norveç'ten bazı maçları tercih ettim çünkü gerçekten çok güzel maçlarla başlıyor bu lig. Ancak beklediğimiz gibi gitmeyebilir, umduğumuz gibi işler yürümeyebilir. O yüzden dediğim gibi e, meblağlarımıza dikkat edelim dostlar. Keyiflik, takiplik olarak geçelim bu pazartesi. Zaten önümüzde maçtan bol bir şey yok. Yani salı, çarşamba Şampiyonlar Ligi, Perşembe UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi. Yani gerçekten maçsız kalmayacağız bu hafta dostlar. O yüzden pazartesiyi keyiflik, takiplik, ufak mislerle geçelim diyorum. Yavaş yavaş maçlarımıza da geçelim. Dediğim gibi hızlı video olacak, kısa video olacak. Ancak öncesinde son olarak dostlar sizlerden yine beğeni desteklerini beklediğimi hatırlatayım. Zaten biliyorsunuz artık birçoğunuz aşinasınız. Yani bizim için kanalımızı büyütme yolunda olmazsa olmaz. YouTube algoritması bizlerden talep ettiğinden biz de sizlerden istemek durumunda kalıyoruz. Yapacağınız her bir beğeni kanalımızın büyümesine ekstradan katkı sağlıyor dostlar. Bu anlamda destekleriniz değerli. Abone değilseniz de abone olursanız biz, bizleri mutlu edersiniz. Her zaman yeni abonelere de açığız tabii ki ve yorum yazarak son dönemde e, güzel yorumlarda yazarak tabii ki e, destek veren dostlarıma da ekstradan teşekkür ettiğimi, onlara da minnettar olduğumu son olarak söylemek istiyorum ve ilk mücadelemizle başlıyoruz dostlar. Sabahın köründe bir karşılaşma. Avustralya Ligi tabii ki. <laughs> Sabahın körü deyince doğrudan Avustralya Ligi aklımıza zaten geliyor. E, Melbourne City ile Wellington Phoenix karşı karşıya geliyor. Tabii e, ligin ağır abisi, büyük abisi e, City grubunun takımı. Yani me, e, Manchester City'nin e, Avustralya şubesi diyebilirsiniz. Zaten bu sezonda domine ederek başladılar. Bu maçın da favorisiler. Tabii rakip Wellington Phoenix, Ufuk Hoca'nın takımı, Ufuk Talay'ın takımı bir dönem Galatasaray forması da giymişti. E, Türk asıllı Avustralyalı eski oyuncu, yeni teknik direktör. Onlar da açık oynuyorlar genelde. Yani çok fazla rakiplerinden çekinmiyorlar. Çok defansif bir oyun tercih etmiyorlar. Burada da e, ligin ağır abisinin deplasmanına gitmişken yani burada kapanarak Wellington Phoenix işte on kişiyle geriye çekilerek bir şey çıkaramaz zaten. Dolayısıyla onlar da oyunun içine girmek durumunda. Onlar da oyunun içine gireceğinden dolayı ev sahibi zaten e, şu anda ligin en formda takımı. E, hücum gücü de çok yüksek bir takım. Dolayısıyla ben bu mücadeleden goller bekliyorum dostlar. Yani çok büyük beceriksizler yapmazlarsa, çok ciddi şanssızlıklar olmazsa iki buçuk gol üstüne gitmesini beklediğim mücadele dostlar. Aklına yatanlar iki buçuk gol üstünü burada değerlendirebilirler. Alternatifte üç buçuk üst zorlanır mı? Bence zorlanır dostlar. Alternatif kuponlarda, yüksek oran kuponlarında üç buçuk üstü de zorlayabilirsiniz. Yani üç bir, iki iki, üç iki gibi skorlarda çıkarsa çok fazla benim adıma sürpriz olmaz mücadelede. İsviçre'de erken seans maçı, tabii erken seans olunca biliyorsunuz yani çok e, sıkıntılar olabiliyor. Çok da girmeyi de aslında sevmiyoruz ama hani biraz da eldeki malzemeler bu olduğundan pazartesi bülten özünde tercih etmeyi uygun gördüm. İki tane de sevdiğim takım karşı karşıya geliyor. Lugano ile Saint Gallen. Lugano iç sahada kazanmayı oynayacaktır. Saint Gallen zaten savunmayı becerebilen bir takım değil. Dolayısıyla burada da goller bekliyorum dostlar özetle. Karşılıklı gollerle üste gidecek maç hayal ediyorum ama hani erken seans bir taraf kırmızı yer üçe dört sıfıra gider. Ondan sonra bekle baba bekle o golü. O yüzden karşılıklı gol var değil. Ben burada da iki buçuk gol üstüne gidiyorum dostlar. Aklına yatanlar iki buçuk gol üstünü burada tercih edebilirler. Ve Norveç ligimiz çok e, büyük bir karşılaşmayla başlıyor. Rosenborg'la Viking. Tabii e, takımları burada hangi seviyede bulacağız? Yani geçtiğimiz sezonu, sezonki kimliklerine ne kadar yakınlar, ne kadar uzaklar, ne oynayacaklar, ne oynamayacaklar şimdiden bilmiyoruz dostlar. O yüzden bu karşılaşmalara girerken biraz dikkatli olmakta videonun başında söylediğim gibi e, fayda var dostlar. E, Rosenborg iç sahada çok etkili bir takımdı geçtiğimiz sezon. Hatta puanlarının çok çok büyük bir bölümünü iç sahada toplamıştı. Yani ligin en iyi iç saha takımlarından ya birinciydi ya ikinciydi diye hatırlıyorum ve rakip Viking biraz geçmiş, e, geçtiğimiz sezon beklentilerin altında kaldı. E, fena da başlamamışlardı ama e, sezon genelinde baktığımızda özellikle savunma zafiyetleri yüksek bir takımdı. Ya burada ben açıkçası Rosenborg tarafındayım biraz daha ama hani ilk maç ya işte hani Rosenborg yüklenirken golleri yiyebilir vesaire, işte pozisyonları değerlendiremez. Ya bunu, tüm bunları düşündüğümüzde burada gol tercihlerinde kalmak bana yine daha mantıklı geliyor dostlar. Zaten üç sıfırda özellikle ev sahibiyle olan bir karşılaşma. O yüzden iki buçuk gol üstünü burada tercih ettim dostlar. Aklına yatanlar değerlendirebilirler diyerek devam edelim. Kayserispor, Ümraniyespor mücadelesi. Bu da yine ligimizde keyifli geçme aday bir maç. Hani erken seans olduğundan goller tıkanabilir mi, gelmeyebilir mi diye yine ufak tefek şüphelerim olsa da iki takımın şöyle oyun kimliğini canlandırıyorum kafamda. Kayserispor zaten tam bir hücum takımı. Çağdaş Hoca muazzam işler yapıyor. Belki kupada Fenerbahçe'ye karşı farklı kaybettiler ki kaleci performansı da gerçekten rezalet. Yani Cenk Gönen yine Yaptı yapacağını orada ama Kayseri bu maçı içeride kazanmak ister. Kazanır, kazanmak isterken tabii ki hücum oynar ve Ümraniyespor'da biliyorsunuz ki özellikle e, Dünya Kupası arası sonrası hücum anlamında çok kıpırdanan bir takım. Onlar da artık her türlü puana ihtiyaçları olduğundan, yani her maçını kazanmak için çıkan rakiplerinden içeride dışarıda onlar da çok çekinmeden oynayan ve açıkçası hücum yönünde de etkili bir takım. Ben özetle burada da goller bekliyorum dostlar. Mesela karşılıklı gol var, yine açık mücadele ama ben yine önceliğimi iki buçuk gol üstüne verdim. Hani yine olur da üç sıfırlar görebiliriz diye biraz, e, biraz daha iki buçuk gol üst tarafını, yani toplamda üç gol beklemek bana özetle daha mantıklı geldi dostlar. Dileyenler bu tercihimizde değerlendirebilirler diyelim. Norveç'te yine e, üst üste iki karşılaşma değerlendireceğiz. on sekiz seansında Sarpsborg Bodo Glimt mücadelesi. Burada da ev sahibini hatırlarsanız, hatırlayanlar mutlaka olacaktır uzun süredir bizleri takip eden izleyicilerimiz. Yani böyle t- sanki tıpkı böyle Farioli'nin, e, yani Alanyaspor'dan ayrılmadan önceki Farioli'den bahsediyorum. O dönemki Alanyaspor'un e, tam oyun kimliğiyle birebir aynı olan bir Sarpsborg kimliği vardı. Yani içeride o kadar hücum oynuyordu ki yani öyle geriden topla çıkayım vesaire diye ya üç tane dört tane atıyordu ya da üç tane dört tane yiyordu. Tabii aynı takım aynı kimlikteler mi onu bu maçla beraber görebileceğiz ama rakip de Bodo Glimt. Bodo Glimt biliyorsunuz hem Norveç futbolunun hem de Avrupa futbolunun son dönemde yükselen değerlerinden biri. Avrupa kupalarına düzenli olarak katılan bir takım. Çok fazla oyuncu satışı gerçekleştirdi. Avrupa karnes, Avrupa sahnesinde kendini çok fazla gösterdi. İşin içinde Bodo Glimt'te olduğundan dolayı ben yine hızlı, gollü bir karşılaşma, tempolu mücadele olabileceğini düşünüyorum. Burada da iki buçuk gol üstünü doğrudan tercih ettim. Dostlar, aklına yatanlar bunu da değerlendirebilirler diyerek devam edelim. Tromsø Molde mücadelesi, son şampiyon Molde e, zor bir deplasmanla başlıyor. Tromsø biraz sıkıntılı bir deplasman. E, suni çimde oynayan bir takım. İç sahada çok etkili bir takım. Deplasmanlarda geçtiğimiz sezon yokları oynayan bir takımdı. Dediğim gibi aynı takımı bilmiyoruz. Molde geçtiğimiz sezon kadar, sezonki kadar iyi mi bilmiyoruz ama bu maçtan yine beklentimiz, bekleyeceğimiz bir şey var ki tabii ki o da goller olacak dostlar. Tromsø iç sahada kazanmayı oynayacak. Molde zaten maçın doğal favorisi, dolayısıyla ben burada da toplamda üç gol sesinin çıkabileceğini düşünüyorum dostlar. iki buçuk gol üstü akla yatanlar burada da değerlendirebilirler. Son maçımız Karagümrük Fenerbahçe mücadelesi. Bu da tabii ki bütün kamuoyunun yine e, gollü geçmesini beklediği bir karşılaşma. Baktığımızda gollere gebe mücadele. Karagümrük zaten oyun yapısını biliyoruz işte. Fenerbahçe'ye karşı da burada çok fazla çekinmeyecektir diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'ye karşı belki bir parça daha temkinli oynayabilir ama işin sonunda yine e, Karagümrük'te maçın belli bölümünde Fenerbahçe'nin üzerine gidecektir. Yani belli riskleri almak durumunda burada. Rahat bir takım Karagümrük. Düşmeyle, çıkmayla, Avrupa hattıyla çok fazla bağlantısı olmayan bir takım ama Fenerbahçe için artık aradaki puan farkından dolayı, Galatasaray'la olan puan farkından dolayı her maç e, kazanılmak durumunda. Her maça üç puan parolası çıkan bir Fenerbahçe var. Maçın zaten doğal favorisi. Burada Olimpiyat stadında oynanacak maç. Hani o biraz hava şartlarını biraz görmek mantıklı olabilir dostlar. Yani yağmur da gözüküyor. Ben bu arada Norveç teki Norveç karşılaşmalarında da hava durumlarını araştırdım. Genelde çoğu böyle güneşli vesaire gözüküyor. Zaten bir maç galiba hava şartlarından o Lillestrøm maçı ertelenmiş ama hani Olimpiyat stadı, rüzgar, soğuk, yağmur derken yani günün belki patlayan maçı özetle bu olabilir dostlar. Hani burada Kadroları görmek, hava durumunu görmek, stadı görmek, zemini görmek bir bahis almadan mantıklı olabilir. Onu söyleyeyim ama burada ben kamuoyundan çok fazla ayrılmıyorum. Yani bu da golü geçmeye aday bir karşılaşma. Hani iki buçuk gol üstüne yine gitmesi muhtemel bir karşılaşma. İşte iki Fenerbahçe golüyle olması muhtemel bunun. Yani deplasman bir buçuk üstte de burada açıkçası varım. Hani deplasman bir buçuk oyna, üstü oynamayı düşünenler varsa ben de aynı fikirdeyim. iki buçuk gol üstünde zaten Fenerbahçe'nin iki golüyle e, gideceğini düşünüyorum. Karagümrük'ten en az bir golle katkı gelir gibi gözüküyor. Fenerbahçe tek başına üç gol bulabilir çok hızlı başlarsa maça. Yani iki buçuk üstte, deplasman bir buçuk üstte bu karşılaşma üzerinde gelmeye aday dostlar. Bu da yine günün böyle gollü, keyifli geçme aday maçlarından biri ama dediğim gibi olimpiyat detayını düşelim. O e, mutlaka o detayı atlamayalım dostlar ki e, çok da tercih edilen bir maç olacaktır. Yani sanki bir maç bir sıkıntı yaratacaksa bana o maç bu maç gibi geliyor. Umarım beklenti yönünde gider. Umarım hep beraber kazanmaya da devam ederiz bu maçla beraber. Diyelim dostlar ve e, pazartesi videomuzu burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çıkarken yine eğer bir beğeni bırakmadıysanız da beğeni bırakırsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Yeni videolarımızla birlikte olmak dileğiyle sizlere iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.